Selam, yeni bir günden. Hava o kadar sıcak ki dışarıda hani kimse yok. Bu sıcakta çok haklılar. Ben de kafayı yemişim ve yine dışarıda yollardayım. Neyse, e, annemin balonları için kargo P T T'ye gideceğim. Buradan e, balonları alacağım. Finally aldım sonunda şu kargoyu ya. Of, kaç gündür şu kargo için uğraşıyorum. Cidden gidip kırtasiyeden tekrar balon alacağım diye çok korktum. Çünkü güzel balon onlar. İnşallah kalitelilerdir. Çok bekliyorum. Bayağı yarım saat falan uğraştım bir balon için. Ama sonra aldım. Mutluyum. Sıra kağıdı almışım yani. Orada bir bekleme şey yokmuş. Şöyle göstereyim. Ve kargoyu veren adam da tanıdık çıktı. Ben tanımıyorum. Orada sen de bir ablanın kızısın. Evet, ağlayan kız dedi falan. Küçükken birazcık şöyle mızmız, huysuz ağlayan bir kız olabilirdim. Olabilir böyle şeyler. Neyse. Aldım hemen. Salak mı? Ay ben şimdi şey yaptım dün gece. Bu festival şeysi oluyor ya. Şuraya koyarım kendiminkini. Rezillik var ya. Nasıl biliyor musunuz? Şurada görürsünüz. Enhypen var en üstte. En altta Stray Kids var. Ortada Çakal var. <laughs> Şey diyor. Oğlum bu iki grubun arasında Çakal'ın ne işi var yazmış biri. Ya yazın o kadar sarıyor ki Çakal dinlemek. Evet şimdi çıktım. Anneme iki yüz... Ay iki yüz. <laughs> Ay benim beynim iyice gitti ya. Anneme doğum günü tatlısı aldım. Hanımefendi doğum günü tatlısı istiyormuş. Sen de gidip alır mısın dedi. <laughs> Günaydın. Bugün on iki Ağustos Salı. Annemin doğum günü. Bugün her şeyi yapacağız. Büyük ihtimal anladı ya sürpriz yapacağımızı. Doğum günü tarihini bilmiyor musun?
Hayır.
Ne kadar ayı.
Sen sanki sülalenin doğum gününü biliyor musun? Dayımın, anneannemin, teyzemin biliyor musun? Bilmiyorsun.
Dayım iki beş Mayıs.
Anneannemin?
Bilmiyorsun, yirmi beş Mayıs.
Mayıs'ta değil, Mayıs'ta olduğunu biliyorum. Ee, Ekim, yirmi Ekim değil.
Teyzeminkini biliyor musun? Hayır, on dokuz.
on dört Ekim. Metehan'ın doğum tarihini ben çok seviyorum. sıfır dokuz sıfır dokuz iki bin on dokuz. Çok uyumlu.
Evet.
Bence Metehan'ın uğurlu sayısı rakamı dokuz olmalı. Şey, pastayı almaya gelmiştik biz de. Ee, evet, kırmızı ağıra meselesi. Evet, ay kamerada çok kötü duruyor. Ay neden böyle oldu? Yine iyi bence ya. Süslememizi istediğimiz gibi olmasa da yaptık. Balonların rengi çok açık oldu. <laughs> Kınası zaten.
Benim yanımda var.
Onu şöyle mi? Dur, nasıl?
Onu
Oraya yağda yazalım dalgasına Betüş'ün altı ay kınası.
<laughs>
Normalde bir sünnet aynısı yazıyordu. Oraya aklını aldım.
Ay evet.
Yok yok yok.
Video var.
Düştü.
Bir haftadır senin doğum günü için video çekiyorum.
Evet, Erhan'ın üstündeki.
Evet, hadi keselim artık.
Aa, ben getirmedim ki, arabada kalmış.
Yok kesin.
Bıçak getireyim.
Hep Ay açamadım kamerayı. Hızlı geldim yine, bir dakika. Saate bakıyorum. on beş kırk üç saat on beş onda bindim. Hızlı gel. Ay araba orada da durdu. <laughs> Ya normalde gideceğim A V M'nin önünde durma yeri var. Durak. Ama ben emin olamadım. Kendime de garantiye alayım dedim. Ve otogarın önünde durdum. Ya orada indim, durdurdum. Ay, şimdi A V M'ye geldim arkadaşlar. Her şey çok ani oldu. Hiçbir şey anlatamadım ama eve gidince her şeyi anlatacağım zaten. Veya anlatmaya fırsat bulduğum anda. Oh, oturup bir süre konuşmamız lazım galiba. Normalde ineceğim A V M'nin önünde durak var. Bunu biliyorum. Daha önce orada annemle geldiğimizde indik ama ben kendimi <laughs> garantiye almak adıyla otogarın orada indim. Ya ben basmadım aslında o durma <laughs> şeysine. Birisi bastı, ben ki durmuşken de ineyim var ya. Saatleri çekiyorum. Her şey çekiyorum. Farklı değil. Böyle arabalara da oluyor ama annem ya.
Bir şeyler olmayacak. Daha fazla ben bir şeyler bulmayacağım. Sadece denerim. Çünkü benim işin zorlusu. Aradığım şeyler çalışırken hem böyle daha rahat edebileceğim, hem de çalıştığım yere uygun, hani anaokuluna uygun şekilde olması lazım. Şöyle bir şey. Şimdi şöyle gelmişken de birkaç mezuniyet elbisesi falan bakayım gördüm yani. Çok fazla elbise buldum işte bana olmayacak <laughs> şeyler yani. Çok güzel şeyler var. Tabii doğum günü falan filan. Çok güzel şeyler yani. Var ya, bayıldım. Şimdi birkaç mağaza gezdim. Birkaç tane aklıma yatanlar oldu. Deneme işte annem gelince yapacağım. Hani ondan da fikir alırım diye birkaç kere de deneme yapmak istemiyorum. Ondan dolayı şimdi sizi en alt katta söyleyeyim. Selam. Şimdi hazırlandım. Böyle saçımı maçımı bir şeyler yaptım. Aa evet, çıkıyor muyuz? Şöyle kapatayım. Evet, çıkmıyormuşuz zaten. Şimdi hazırlandım falan, çıkacağız artık. Saat yedi buçuk oldu. <laughs> Hala evden çıkamadık. Normalde bizim daha da erken gidip yardım edecektik hazırlığa ama olmadı. Şöyle makyajımı göstereyim. Elbisem böyle kareli mareli, çok güzel bir şey. Zaten normal spor ayakkabı giyeceğim. To yarım topuz yaptım, yarım toplayıp uçlarına da maşa yaptım. Ay şu an çok garip duruyor da arkadan toplu hale güzel duruyor. Böyle çok maşa maşa da değil. Böyle istediğim gibi ama saçım cidden de tam istediğim gibi olmadı. En son normal bırakmışım. Sonra slick yaptım. Slick banla daha iyi oldu. Şimdi çıkmayı bekliyorum. Dur bakalım. O doğum gününden de videolar falan çekerim diye düşünüyorum. Ve telefonda hiç yer kalmadı çekecek. Hemen şu videoları editleyip yayınlamam lazım. Telefondaki bütün <laughs> videoları sileceğim yani. Son lookum bu şekilde. <laughs> Kameradan kendini gördü şu an. <laughs> Çok sıcak. Evet, bir sürü eşyalar. <laughs> Güzel.
Ay çok güzel. Evet, şu an video artık bitsin deme yani. Yarın da editleyeyim bunu. Şimdi bu hafta neler yaptım bir üzerinden geçeyim. Ya anlatmadığım kısımları. Ee, çarşamba günü of, kafam beynim durdu şu an ya. Çarşamba günü yine hiçbir şey açamadım ve Aydın'dayken açtım işte. Orada da A V M'ye gitmiştik. Staj için birkaç şeye bakmıştım. O yani hani çok yapılacak da <laughs> çekilecek de bir şey yoktu. Perşembe ve cuma günlerim çok boş geçti zaten. Bir cuma günü teyzemle falan gitmişim. Oradan da çok küçük bir sahne var. An orada yazarım belki, bilmiyorum. Bugün de e, kuzenimin, kuzenlerimin <laughs> doğum günü vardı. Oraya gittim. Oradan da çok bir şey çekemedim. Çünkü şey oldu, hani sürekli koşturma. Ya böyle misafirlerle falan ilgileniyorsun. Bir de en sonunda pasta kesildikten sonra o tabakları, ikramlıkları getir götür falan. Şu an saat on bir ve çok yorgunum. Ya ve Çağrı Ergün. Daha makyajımı falan bile çıkarmadım. En son yatmadan önce yatağımı yazarken çıkaracağım. Şu klimanın karşısında oturmak o kadar iyi geldi ki bana. Ya saçımda bir ton sprey var. Ben daha bu sabah yıkadım saçımı. Bu aralar çok şampuan kullanıyorum. Yani saçım bitti gitti yani. Saç diye bir şey kalmadı ortada. Bu kadar yıkamamam gerekiyor. Hani iki günde bir idealdi. Bu aralar çok yıkadım. Çok şampuana maruz kaldı. Yapacak bir şey yok artık, yarın da bir şey yapayım. Sonra full artık ders çalışmalı bir yaşantıya döneceğim. Yani okulların açılmasına çok az kaldı. Çok garip hissediyorum. <laughs> Şimdi görüşürüz. Umarım eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Bay bay.